Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Sizde bu araba varsa yorumlara yazın. Yoksa da yazın.
Yok mu yazsınlar? Neredeyse hiç kimse de yoktur o yüzden. Adı da burada yazıyor. Loco Motorin.
<clears throat> Bu videoya tam olarak 5 like istiyoruz.
Ben istemiyorum, o istiyor.
Şimdi kutu açılımı yapıyoruz.
Orada açma, burada aç. Görsün insan adamlar. Şurada aç, şurada bakalım. Ver bakalım sen açabilirsin.
Açar mısın kameracı adam?
Kameracı adam. Bir dakika sen tut o zaman bir saniye.
Biraz. Sadece orayı.
Ne yapmışsın sen öyle? Normal açma yerini açmışsın. O zaman ben de şöyle açacağız.
Üstüne vur.
Doğru dürüst tut bakalım, sen öyle saçma açıları getirme. Ben yaparım. Şurası bak zayıf kağıt. Gördün mü? Ali kamerayı tutacak. Bak, ben tutarım şimdi.
Bakın arkadaşlar. Güzel bir arabaya benziyor. Çok da hızlı da. İsterseniz şurada da bakın göstereyim.
<laughs>
Şurada da atıyor. Bakın burada şey var.
İt bakalım güzelce. Ne var?
Hızlı da. Dur.
Bir çekemedim, bir daha yapar mısın?
Bak. Hızlı da.
Çünkü tekerlekleri yeni.
Ya. Güzel bir araba. Çok güzel bir araba bakın.
Adı kim?
Bilmiyorum.
Loco Motorin.
Lokomotorini sevdiyseniz yorum yazın ve like de atın.
Like mi like mı?
Like işte like. Bye. Bye bye.
Kapamayacağım.